Uzun bir aradan sonra Bİ Dolu Futbol YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Malumunuz bir ay gibi bir süredir kanala video atamıyorum. Bunun sebebi çoğunuzun bildiği üzere vatani görevimi yapmak için birliğime teslim oluşumdur. Askerlik görevimi yerine getirdim ve artık kaldığımız yerden devam edebiliriz. Liglere verilen ara ve Dünya Kupası'nın olması sebebiyle Dünya Kupası'nda oynanan maçları sizler için değerlendirdik. Biraz taktik, bolca fikir harmanlaması yaptığımız video sizlerle. Herkese keyifli seyirler. Videoyu izleyip abone olup beğenip kanalımızın büyümesi adına arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizleri mutlu edersiniz. Hazırsanız Bİ Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. İlk maç Hollanda-Arjantin. Messi ve askerleri diye tanımlarsak yanlış olmaz sanırım Arjantin'i. Arjantin çoğunlukla Leo'nun ayağına bakan bir takım. Top rakipteyken on kişi alan daraltan, top kendilerine geldiğinde Messi'ye verin, o nasıl olsa çözer takımı. Dybala ve Lautaro Martinez gibi yıldız isimler form durumları nedeniyle yedek kulübesinde forma bekliyorlar. Öte yandan birçok yıldız futbolcu olduğu gibi Di Maria'nın da son turnuvası olması bekleniyor. Bu turnuvada izlediğimiz birçok yıldız futbolcuyu iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda görür müyüz? Büyük bir soru işareti. Konumuza dönecek olursak Arjantin maçı elinde tutan bir görüntü sergiledi. Leo'nun sağ beki kaçırmasıyla skoru bir sıfır yaptılar. Ardından ikinci yarıda kazanılan penaltıyı gole çeviren Messi Arjantin'i iki sıfır öne geçirdi. Tam bu dakikalarda Hollanda adına hepimizin yakından tanıdığı bir isim sahneye çıktı. Beşiktaş'ın golcüsü Weghorst önce kenardan gelen ortaya ceza sahasında şık bir kafa vuruşuyla topu ağlara yolladı. Ardından son dakikalarda kazanılan bir duran topta çalışılmış bir varyasyonun içine dahil oldu ve kaleci Emiliano Martinez'in yanından topu ağlarla buluşturdu. Weghorst Hollanda'ya adeta yeniden hayata döndürmüştü. Weghorst'un bu çabası penaltılara giden maçta gülen tarafın Arjantin olmasını değiştiremedi ve Arjantin adını yarı finale yazdırdı. Maçın analizine geçecek olursak açıkçası ben Arjantin'in oynadığı grup maçlarda bek pozisyonunda ciddi sıkıntı yaşadığını gözlemlemiştim. Taktik tahtasından bakacak olursak nitekim Scaloni de aynı durumu görmüş ki Hollanda karşısına üçlü bir savunma hattıyla çıktı. Kanat bekleri Molina ve Acuna'nın arkasını toplamak Lisandro Martinez ve Romero'nun bir numaralı görevi konumundaydı. Arjantin bu hamleyle savunmayı her ne kadar toplamış görünse de iki sıfırdan sonra yapılan değişiklikleri kendi açımdan pek anlamlandıramadım. Rakip Hollanda bütün riskleri göze alarak oyuna Luuk de Jong ve Weghorst gibi iki kule forvet diye tabir edebileceğimiz tipte oyuncu aldı.
Bariz bir şekilde bağıra bağıra tırnak içinde ifade etmek gerekirse biz doldur boşalt oyununa döneceğiz ve artık orta kafa gol arayacağız diyorlardı. Arjantin teknik patronu burada veya bu anlarda oyunu iyi okuyamadığını gördük. Arjantin'in finale giden yolda daha farklı maharetler göstermesi gerekiyor. Yarı finalde rakipleri Hırvatistan olacak. Hırvatlar oynadıkları diğer takımlara göre daha derli toplu bir takım. Ne yaptıklarını çok iyi bilen ve düzenden kopmayan bir takım. Arjantin o maçta da bu görüntüyü vermeye devam ederse Hırvatistan karşısında işleri pek kolay olmayabilir. İnat, azim, mücadele, inanç, oyunda kalma. Bunları Hırvatistan'ı tanımlarken kullanabileceğimiz kelimeler. Hırvatları turnuvada geçmek gerçekten hiç kolay değil. Hele de kadronuzda dünya yıldızları olsa bile. Neymar, Alisson, Richarlison, Marquinhos, Casemiro, Vinicius, Rafinha. Hırvatistan'ı yenmek için işi en az onlar kadar ciddiye almanız gerekiyor. Terinin son damlasına kadar sahaya akıt, bir sıfır veya iki sıfır bile olsa pes etme. Çünkü hakem son düdüğü çalmadı. Birçok kamuoyuna göre her turnuvada olduğu gibi bu turnuvanın mutlak favorisi yine Brezilya'ydı. Sambacılar Neymar önderliğinde kupada finale kalmanın hesaplarını yapıyorlardı. doksan dakika boyunca iyi oynamışlar, mücadele etmişler. Fakat bence turnuvadaki net en iyi kaleci performansını sergileyen Hırvat kaleci Livakovic'i bir türlü geçmeyi başaramamışlardı. Her geçen dakika Hırvatistan direnci artarken Brezilya'nın üzerindeki baskı giderek fazlalaştı. Uzatmaların ilk diliminin son dakikalarında Neymar Brezilya'yı öne geçiren golü attı ve ne olduysa bu golden sonra oldu. Turu geçtim havasına erken kapılan Sambacılar yüz on altıncı dakikada önce kalelerinde golü gördüler. Penaltı atışlarında da yarı final biletini Hırvatistan'a teslim ettiler. Brezilya Teknik Direktörü Tite'nin oyuna hiç müdahale edememesi Brezilya'nın maç sonunda teknik direktörü görevden almasıyla sonuçlandı. Kelimeler kifayetsiz. Fas'ın iki bin yirmi iki Dünya Kupası peri masalı sürmeye devam ediyor. Önce İspanya, ardından Portekiz. Yarı finalde rakipleri ise güçlü Fransa olacak. Fas'ın oyun sistemine bakacak olursak çok kompakt bir takım. Daha önce hiçbir Afrika takımının başaramadığını başararak Dünya Kupası'nda yarı finale kaldılar. Üstelik bu başarı tesadüfi bir başarı değil. Kadrolarında çok kaliteli ve kendi takımlarında sürekli ilk on bir oynayan futbolcular var. Ve ilk on birin neredeyse tamamı Avrupa kulüplerinde oynuyor. Savunmanın sağ tarafında oynayan Eşref Hakimi Avrupa'nın önemli takımlarının formasını giymiş, şu an Paris Saint-Germain formasını terletiyor. Savunmanın lideri şu an ülkemizin Beşiktaş takımının formasını giyen Saiss, Premier Lig tecrübesine sahip bir oyuncu. Kaleci Bono ve forvet El Nesiri ciddi bir İspanya Ligi tecrübesi olan futbolcular.
Orta sahada oynayan Sofyan Amrabat İtalya Ligi'nde mücadele ediyor. Takımın starı Hakim Ziyech ise Avrupa Kupalarında sürekli üst klasmanlarda mücadele etmiş bir isim. Fas takımına genel bir potada baktığımız, baktığımız zaman Avrupa takımlarına karşı kazanmış oldukları zafer tesadüfi bir durum olmadığını görüyoruz. İlk on birdeki birçok futbolcunun dünyanın önemli liglerinde boy gösterdiğini gösteriyorlar. Portekiz tarafına bakacak olursak amacım kesinlikle Fas'ın başarısını gölgelemek değil. Ancak Portekiz'in turnuvanın başından beri uğraştığı meselelerin çoğu saha dışı olaylarla alakalıydı. Turnuvanın başından beri bir tırnak içinde Ronaldo krizini çözemediler. Elinizde dünyanın belki gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu varken bu durum nasıl bir krize dönüşebilir hiç anlamış değilim. Aslında Cristiano'ya yapılanlar biraz da hayatın ta kendisiyle alakalı bir durum. Birini kırk yıl sırtında taşırsın, sonra tek bir anlığına sırtından indirirsin. Kimse kırk yıllık emeği, çektiğin cefayı sorgulamaz. Herkes bir anlık sırtından indirdiğin o anı sorgular. Cristiano da ülkesinin kazandığı başarılarda adını hep en üstte yazdırmış bir futbolcuydu. Ona yapılanların hiçbir mazereti olamaz. Ronaldo tasarrufu Portekiz'in turnuvadan elenmesine sebep oldu. Çeyrek final eşleşmeleri arasında en çok merak edilen maç şüphesiz ki İngiltere ve Fransa maçıydı. Bir tarafta son yıllarda turnuvalara damga vurmuş ve yetiştirdiği oyuncularla dünyada adından çokça söz ettiren Fransa, diğer tarafta birçok İngiliz takımının Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olduğu derecelerle Premier Lig'in diğer liglere oranla daha talepkar bir lige dönüşmesiyle ve İngiliz taraftarların kupa evine dönüyor sözleriyle İngiltere. İki takım arasındaki maçın çekişmeli ve iki denk mücadeleye sahne olduğunu söylersek yanlış olmaz sanırım. Bu tür denk mücadelelerin kaderini de genellikle maç içinde yaşanan anlar belirler. Şöyle örnek verecek olursak iki denk takım, mücadele dozu yüksek fakat ikisi de birbirine üstünlük kurmakta zorlanıyor. Maçın bir anında bir kırmızı kart olması durumunda bu sefer mücadele on bir on devam edecek ve ister istemez bir üstünlük sağlanacak. İngiltere ve Fransa maçında da ilk dengeyi bozan anı Tchouaméni'nin uzaktan atmış olduğu goldü. Ancak bu gol maçın tek bir anıydı ve bir takımın diğer takıma oyun üstünlüğü kurmasını sağlayacak bir durum yoktu. Skor olarak bir fark ortaya çıksa da terazinin kefesi hala iki takım için de eşit derecede ağırlık basıyordu. Dengede giden maçı uzatma fırsatı yine İngiltere'ye geldi. Ancak Harry Kane penaltı atışından yararlanamadı. Bu tırnak içinde anların mücadelesini kazanan Fransa oldu ve adını yarı finale yazdırdı. İngiltere için söylenen kupa evine dönüyor cümlesi artık yeni bir cümleyle değişmişti. Takım evine kupasız dönüyor. İngiltere, Harry Maguire ile savunmanın ortasında oynamaya devam ettiği sürece daha eve çok kupasız döner.
Yarı final eşleşmelerini bir kez daha hatırlayacak olursak Hırvatistan ve Arjantin, Fas ile Fransa mücadele edecek. Arjantin'in özellikle Hırvatistan'a karşı yeni maharetler üretmesi gerektiğini düşünüyorum. Lautaro Martinez ve Dybala gibi yıldız isimlerin takıma monte edilmesi gerekiyor. Yine de Hırvatlara karşı işleri pek kolay olmayacak. Fas ve Fransa maçı ise sürpriz olabileceğini düşündüğüm bir maç olacak. Sizce bu maçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.